Merhaba arkadaşlar, yeni bilgi bir bilgiyle sizinleyim. Buradan da arkadan ses geliyor, ne yapıyorlar bilmiyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir şişe limonata gerekiyor. Bunda çok az kalmış. Babam yeni şişe aldı zaten. İki tane falan aldı. Sonra şeftali nektarı ya da meyve suyu, her şey olabilir. Kayısı, portakal, yani her şey olur. Şimdi biz bunu değil, ilk önce biz bunu dökeceğiz bardağa. Ben şimdi göstereceğim. İlk önce açacağım. Açıp hemen geliyorum. Gördüğünüz gibi açtım, çok dolu. Şimdi biz bunu şuraya döküyoruz. Birazcık. Arkadaşlar gerçekten size öneriyorum, tadı çok güzel oluyor. Böyle birazcık daha dökeceğiz. Bardağın yarısı. Evet. Bu kadarcık döküyoruz arkadaşlar. Buraya kadar işte. Sonra limonatayı açıp geliyorum. Limonatayı açtım. Şimdi buraya döküyoruz dolana kadar. Oha! Bakın rengi hem canlandı hem de şey işte bilmiyorum. Şimdi tadına da bakayım sesin için. Hmm. Arkadaşlar yemin ederim tadı mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel. Gerçekten size öneririm. Her şeyle olur. Kiraz, kiraz meyvesi, her şey. Sadece meyve suyu olsun yeter. Evet arkadaşlar, bugün videomuz da bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz.